Jandarma Havacılık Komutanlığı, TUSAŞ üretimi J bin dokuz yüz yirmi dört Hürkuş kuyruk numaralı on dördüncü Atak helikopterini envanterine ekledi. Helikopterin ASELSAN ASELFLIR dört yüz on sistemi ve T R Mekatronik üretimi yirmi milimetre burun topu taşıdığı görüldü. Jandarma Havacılık Komutanlığı, yerli ve milli imkanlarla üretilen ve J bin dokuz yüz yirmi dört Hürkuş kuyruk numarasını taşıyan T yüz yirmi dokuz Atak helikopterini envanterine kattı. Böylece komutanlığın envanterindeki Atak helikopteri sayısı on dörde yükseldi. Jandarma Genel Komutanlığı, konuya ilişkin yaptığı açıklamada, Jandarma Havacılık Komutanlığımız, envanterine yeni katılan yerli ve milli üretim J bin dokuz yüz yirmi dört Hürkuş kuyruk numaralı on dördüncü Atak helikopterimiz ile gücüne güç katmaya devam ediyor ifadelerini kullandı. Türkiye TUSAŞ Sarsılmaz Ortak İştiraki T R Mekatronik tarafından geliştirilen ve üretilen yerli yirmi milimetre burun topu ile yakın zaman içerisinde ambargoya maruz kaldığı bir silah sistemini daha yerlileştirerek kullanıma almış oldu.
Don't forget to subscribe to our channel to stay updated on military developments and technologies in Turkey and around the world.